Arkadaşlar günaydın. Bugün Atina'dayız ve tüm gün beraberiz. Hemen hazırlanıp çıktık. Dün kalacağımız yere gelirken bir mağaza görmüştük ve kapalıydı. Bugün gittiğimizde yine kapalı sandık. Meğer burası arka kapısıymış, ön taraf açıkmış. Bu mağazada gördüğüm her şeye bayıldım. Baştan aşağı mağazanın her yeri tasarım ürünlerle doluydu. Gördüğüm her şeye bavula sığdırabilir miyim hesabı yaptım. Renkler çok tatlıydı. Bu fiyonklu vazoyu özellikle çok beğendim. Renkli mobilyalar, legolu çekmece. Bir de bu takvimi aşırı beğenmiştim ama 175 euroydu. Buraya yolunuz düşerse diye mağazanın ismini bırakıyorum. Havalimanından dönerken 3 günlük metro kartı almıştık. Atina'daki metroları genel olarak beğendim. İstanbul'dakilere benziyor. Bakımlı, temiz ve güzeldi. Metro ile bir durak gidip merkeze ulaştık. Karnımız çok aç olduğu için direkt yemek yemeye koştuk. Önce Costa'ya geldik ama burada dana ve tavuk eti kalmamıştı. Başka bir yere gelip tavuklu ve etli suvlaki söyleyip yanına da cacık istedik. Pardon yani caciki. Yemek kültürümüz gerçekten de çok benziyor. Yediğim her şey güzeldi, beğendim. Yemeğimizi yedikten sonra alışveriş caddesini biraz turladık. Alper tabii ki bu bordo mavi ayakkabıya bayıldı. Sonra bir basketbol mağazasına girdik ve çok tatlı basket ayakkabıları gördüm. Burada fiyatlar Avrupa'nın geneline göre bir tık yüksek ama Türkiye'ye göre yine daha uygundu. Teknoloji mağazalarına tek tek girip fiyat karşılaştırmaları yaptık. Benim yurt dışına çıktığımda yapmayı en sevdiğim şey ne mağaza gezmek ne de kültürel tur. Açık ara en favori aktivitem market dolaşmak. Çok fazla yürüyüp yorulduğumuz için enerjimiz bitti. Ve yolda böyle bir baklavacı gördük. İçeride aşure ve kazan dibi bile satılıyordu. Baklava ve onların deyimiyle Yunan kahvesi söyledik. Baklavanın tadı bayağı güzeldi. Yunan kahvesi de bildiğimiz Türk kahvesiydi. Kalacağımız yere geri döndük, biraz dinlendik. Dün akşam gelip yemeklerini çok beğendiğimiz bir yer vardı. Tekrar buraya geldik. Önden fava ve patates söyledik. Bu ikisini dün de yemiştik ve çok beğenmiştik. Yemeklerin güzel olmasını bir kenara koyuyorum. Porsiyonların büyüklüğü inanılmaz. Böyle tavuklu, körili, bulgurlu bir şey de söylemiştik. O da çok güzeldi. Artık çok yorulup eve döndük. Makyajımı silip cilt bakımlarımı yaptım. Sanırım buranın suyu bana yaramadığı için cildim çok kurudu ve sivilce çıkardım. Sivilce bandımı da yapıştırıp uykuya hazırlandım. Hepinizi çok öptüm. Bye.